Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar Minecraft'ta evimizin üstünü yapmıştık. Tarla, güzel tarlamızı yapmıştık. Evet. Böyle videonun devamı için arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi o zaman arkadaşlar arkadaşlar ben şöyle bir dakika. Şöyle gideyim arkadaşlar, birazcık inek öldüreyim. Aç ama arkadaşlar, acım. Evet. Bir dakika. Kaç tane var? İki tane. Aa, burada bir tane de burada varmış. Şöyle şunu da keseyim, yeter. Şimdi çiftleştireceğim arkadaşlar. Birazcık da arkadaşlar bulacağım. Hayvan, sonra hepsini çiftleştireceğim. Şimdi şöyle birazcık. Bir dakika, bu et nerede? Evet, buradaymış. İsinsin arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bunu düzelteyim. İsinsine kadar biz de tarlaya bakalım. Tarla yetişmemiş hala. Neyse. Şimdi arkadaşlar pişsin etlerimiz. Ee, evet arkadaşlar. Bir dakika geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle etlerimizi alayım. Bunu yiyeyim arkadaşlar. Yedik. Şimdi arkadaşlar bir dakika, üstümüzü birazcık boşaltalım. Şöyle şunları koyalım. Bu dursun. Bunlar, bu, bunlar. Şöyle toprağı da koyalım. Şöyle şu. Bir dakika. Evet, şimdi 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 şunları da koyalım. Evet, şimdi bunu da koyalım. Evet, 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 evet. Şimdi bunu da koyalım. Bitti. Şöyle şunları düzenleyelim. Düzenledik arkadaşlar. Biraz gidelim. Hayvan bulalım. Bize tavuk lazım arkadaşlar. Tavuk olsa çiftleştirmek olur. Ama tavuk bulamıyorum. Bulsam güzel olur. Şöyle kıra kıra gideyim. Birazcık tohum çıksın. Evet. Şöyle birazcık yukarı gideceğim. Acaba tavuk, tavuk var mı bu, buralarda? Buralarda batlarda gezelim. Neyse. Aa, tavuk mu bu? Lan değilmiş. Tavuk neredesin? Tavuk yok arkadaşlar. Bir tane bulsak yeter arkadaşlar. Bir tane.
Ee, yok. Domuz var ama domuzu almayacağım. Kılıç yokmuş. Neyse baltayla öldüreyim. Gel bakayım buraya, sen git. Sen de git. Sen de git. Aa güzel. Aa köpek arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar hala tavuk yok. Aa inek. Güzel. Gel buraya. Gel buraya bakayım. Domuz var burada. Domuz da alalım. Öl. Şimdi yine domuzlar. Güzel oldu arkadaşlar. Domuzları öldürüyoruz. Burada da arkadaşlar ne kadar domuz var. Kaç tane et oldu? on üç. Güzel. Şimdi arkadaşlar hiç tavuk bulamıyorum. Evden bayağı bir uzaklaştım. Neyse. Aa tavuk. İşte buldum. İki tane. Sen de gel bakayım. Lan. Kaçıyor, kaçma kaçma. Gidelim. Buldum arkadaşlar. Geliyor musunuz? Lan inek. Kayış koptu. Nerede kayış? Ha buradaymış. İneği öldürelim arkadaşlar. İneğe ihtiyacımız yok. Gelin. Lan bir tanesi de koptu. Neden kopuyor bu? Çok uzaklaşıyoruz galiba ona göre arkadaşlar. Biraz yavaş yavaş gidelim. Gelin hadi çabuk. Çabuk. Bir dakika şöyle. Oldu. Gelin. Hadi çabuk gelseniz. Gelin bakayım şimdi gelin. Hadi çabuk çabuk. Evimiz neredeydi bu arada? Evimizi bulamıyorum. Bir tane tavuk varmış. Gel buraya seni de alayım. Keseriz seni. Şöyle kıralım birazcık. Geliyor musunuz? Evet geliyorlar. Daha evimiz bulamıyorum. Bul gördüm arkadaşlar, evimizi gördüm. Gelin. Evet geldik. Güzel.
Gelin bakayım. Lan çıkamıyorlar. Öyle buradan gelin hadi. Gelin gelin gelin. Gelin bakayım. Gelin. Gelin gelin. Dört tane tavuk oldu. Lan kaçıyorlar. Siz de gelin bakayım. Sen de gel. Gelin bir dakika arkadaşlar, şöyle gelsinler, hepsini getireceğim. Lan kaç nereye gitti? Yani buradaymış. Bir tane kaldı, onu da şöyle. Yoksa kalmadı, yok. Şimdi siz buraya gelin. Gel gel gel, sen de gel. Gelin bakayım. Bu kadar. Gelin bakayım tavuklar. Çiftleşin bakayım. Evet, güzel. Siz de biraz bu yana gelin. Evet, şimdi gidelim bakalım. Tarlamız yetişiyor mu? Evet, yetişiyor. Birazcık arkadaşlar şöyle buraları kıralım. Evet. Buğdayları ekelim sonra arkadaşlar. Ya da dur bir dakika arkadaşlar. Tavukları çiftleştirelim. Sonra kalanları ekeriz. Beş tane var. Güzel. Bir tane de çıktı. Altı oldu, yeter. Acıktım. Gidip arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. Buradan yapalım. Çiftleşin bakayım. Sen de istiyor musun? Lan nereye çıktın sen? Gel buraya. Gel. Gelin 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 gelin. İstiyor musunuz yine? Senle sen çiftleş. Bir dakika, hangisi bu? Çiftleşin. İki tane kaldı. İki tanesini ekeyim gidip arkadaşlar. Güzel. Siz de gelin bakayım buraya. Bu kadar. Gideyim şöyle şunlarda. Lan ne oldu? Gideyim bunları da ekeyim o zaman. İki tane. Evet. Şimdi bunları koyalım. Bir dakika, ne koyalım altına? Bir dakika, şu sandıkta olmalı. Şöyle şunu koyarız, şunu koyarız. Bunu koyarız.
Lazımsız eşyalar arkadaşlar yandırıyoruz. Uyuyalım ona, ona kadar arkadaşlar. Evet, hadi bir şimdi yedi tane de bundan koyalım. Yiyelim. Sen de istiyor musun? Tamam gel. Şöyle geç verelim sana da ye. Gel. Al. Doydu. Arkadaşlar diğer bölümde köpeğimize kulübe yapacağız. Bir dakika yanlış oldu. Şöyle bir tanesini alayım. Doydu arkadaşlar karnım. Şimdi şunun altında bir tane şu merdiveni koyalım. Bu bitsin. Evet. İstiyor musun? Gel. Verdim bir tane arkadaşlar. Bu bitsin arkadaşlar. Şimdi ne koyalım? Çabuk koyalım. Bir dakika. Oldu. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ben yanlışlıkla vurdum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.